Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft hayatta kalma dördüncü bölümü çekiyoruz. Hatırlıyorsunuz, daha önce üç bölüm çekmiştik. Bu sefer dördüncü bölümü çekiyoruz. Önceki bölümü izleyenler, izlemeyenler kanalımdan izleyebilir. Öncelikle kitaplık yapacaktık. Kitaplık yapalım. Şimdi nereye yapacaktık? Yukarı mı yapacaktık ya? Dur. dokuz tane yeter mi be? Ay yetti. Hele şükür. Şimdi nereye kitaplık yapabiliriz? Buraya yapmayalım. Kötü durur. Hemen aşağıya kazak. Ya dur, tam bir şurada duramıyoruz. Heh. Kaz abicim. Beşinci bölüm gelecek ve birinci sezonu tamamlayacağız. Bu arada ben buraya da yaptım. Bak buraya kitaplık yapışır ha. Yakışır. Yani yakışır işte. Şöyle. Bu arada kitaplığı tabii ki de Game Mode'dan aldım. Çünkü ben yukarı çıkmayacağım için yani madende kalacağım. O yüzden şey bulamayacağım yani. Tüy bulamayacağım. Kitap için deri de bulamayacağım. Deri yapılıyor muydu kitapla ya? İşte kazalım. Bakır çıktı. Boş ver bakırı. Ben ne yapayım bakırı ya? Bir de iki tane çıktı ya. Ben ne yapacağım iki tane? Abicim arka arkaya çıkıyor. Bana ne ya? Abi bakır çıkmasın istemiyorum. Çıkma. Sen bir kırıl. Sen bir şuraya gel. Çünkü buraya da kıracağım. Abicim bakır cennetine geldik ya. Bakır isteyenler arkadaş olalım. Buraya gelsin, bakırı veririm. Ama bakırı kimse istemez. Bakır kötü çünkü. Şimdi kır abicim. Şuraya bir kitaplık ayarladık. Tamam. Şimdi sen şöyle. Çok saçma olmadı mı lan? Çok saçma oldu bence ya. Dur. Kitaplığa meşale koyuluyor mu? Tamam o zaman. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bak dur. Kırdık. Dur abi. İki dakika bir aydınlatma gidecek. Tamam. Hayır görüyoruz, tamam.
Ya öne gelme işte be. Uy. Lan. Kitabı yanlış yere koyduğumuzda o zaman G G S oluyormuşuz. Abi ya yanlış yere sakın koymamaya, bak yanlış yere koymamaya dikkat et. Tamam. Meşalemiz de çok güzel kaldı ya. Şimdi şu kafamdan benim bu geçti. Sandık açılmıyor ama ya. <gasps> E <laughs> e gitti. Aa. E boşa gitti ya. Ya boşa gitti abicim. Dur dur, kitap nasıl yapılıyordu? Şey, kitaplık nasıl yapılıyordu? Nasıl yapılıyordu? Açıl crafting. Oh tamam, yapabiliyoruz. Odun varmış bende. Bitiyor odunum. Odunum bir tane kaldı. <sighs> Yapsam mı yapmasam mı? Yapsam mı? Yapmasam mı? Yaptım. Aa, bir tane odunum bende kaldı. Oley! E, şimdi sandığımızı bir açalım. Lan taşlarım, lan taşlarım gitti. He, tamam. Yukarıdaki sandıkta vardı bayağı bir. Abi ben bu kadar taşı ne yapacağım ya? Ne gerek var abi? Baksana steklerce taş. Ne yapacağım ben o kadar taşı ya? Hayır bakın bir de yukarıdakini göstereyim. Bir dakika, nasıl çıkacağız? Yine mi blok ya? Of. Dur. Keşke o şeyi kırmayaydık ya. Tamam. <laughs> Bug'a girdi. Bana geldi değil mi?
Kırıl. Baka girdi o yine. Lan. Taş kazma. Nereye koydum? Nereye koydum ben? Ya buraya değil abi. Aa, ne oldu ki? Ya aşağı koymuşum abi, ben niye aşağı koydum? Buraya ve buraya. Çık. Çık çık. Ya. Ya bir tane abi, bir taneyle kaçırıyoruz. Yana da merdiven koymuşum. İşte bu. Tamam. Ya. Tövbe ya. Tamam abicim, çıkabiliriz artık. Ama bak bunu gerçekten düşün. Şöyle kırarız. İşte yukarı. Bakın yukarıdaki sandıkta da var. Bakın taşlara bakın. Bu ne ya? Bu ne abicim? Bu ne? Bu nedir ya? Bu nedir abicim? Kaç stek var? altı, neredeyse yedi. Aşağıdakileri de sayarsak on on iki stek var. İyi. on yedi tane demirimiz var. altı tane altı tane altınımız var. Şimdi on yedi tane demirle ne yapabiliriz? Demir kazma yapabiliriz. Ama ben burada hiç elmas bulamadım. Bulursam diye yedek yapsam mı acaba? Yedek varmış iki tane zaten. O yüzden hiç yapmayalım. Tahta kılıcı ben ne yapayım? Demir kazma. Çok güzel. Şimdi gereksizleri buraya koyacağım. Ah. Şimdi gereksiz. Ekle. Bakır. Geç şuraya. Geç. Geç. Geç abicim. Sen de geç. Yok ya da be, dur.
Tohumlar ne işe yarar ki? Ben tohumunu alayım. Şimdi elime alalım. Sığıyor galiba. <laughs> Hepsi sığar inşallah da sığdı. Rahat her şeyden iki stek var ya. Tamam, şimdi ben bunları alta taşıyorum. Sen niye gittin ya? Şimdi bizim fırında neler var? Lan on iki tane demir varmış. <laughs> kırk tane de şey varmış. Yakıt varmış. Bendeki bal bu. <laughs> Eşya yapma yerinde de varmış. Ananı. Çok korktum. Uf, aklım çıktı var ya. Bir an, bir an çok korktum. Defol git ya. Aklım çıktı ya. Eşek herif nereden geldi ki? Neyse arkadaşlar, pardon. Bir anda görünce şimdi ne, yani bir anda görünce insan şey oluyor. Anladınız siz. Abi çok korktum ya. Atla direkt. Bir de ölüyormuşuz. Tamam, direkt buraya geçirelim. Evet. Sen de. Sen de. Ya bu kadar taşı ne yapayım arkadaşlar? Taş bağışı isteyenler varsa lütfen yanıma gelsin. Ya bu kadar ben taşı ne yapayım? Şu taşa bakın, şu taşa. Şu taş ne kadar taş. Kaç tane stek var orada var ya. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Neredeyse on beş stek taş. Demirlerimizi buraya koyalım. Altınları buraya. Odunları buraya. Allah ne verdiyse diz işte. Bu ne? Tasma. Tasma. Al abicim.
Granitten de iki tane var. İki stack. <laughs> Lan! <laughs> Dışarı atmışım yanlışlıkla. Şimdi gidin abicim hepiniz. Demirler gelsin. En önemliler bende kalsın. Ya, kılıca gerek yok. Toprağa da gerek yok. Evet, şimdi ne yapabiliriz? Benim ocağım burada değil mi? Demir bulmaya çıkabiliriz bak. Şuraya kazalım. Ama dur önce bir şurayı aydınlatsak mı lan şurayı? Heh. Tamam tamam. Aydınlan aydınlan. Aydınlan, tamam. Çok güzel. İçim rahatladı. Dörtlü dörtlü kazacağım. Ne olur yaratık maratık çıkar. Direkt kapatırım iki tane alttan. Tamam. Tek tek kazarsam daha kötü şey olur. Hiçbir şey olmazdı. Neyse kazıyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada bu arada videonun süresi gelmiş. O yüzden videoyu kapatacağım. Beşinci video e, yarın gelebilir. Yarın neler çekeyim yani, e, Minecraft'ta ne yapayım? Buradan kazayım mı, yana mı kazayım? Siz ona karar verin. Ya da ben karar veririm ona, şey yapın siz. Hangi videoları çekmek iste hangi videoları izlemek istediğinizi yorumlara yazın. Ben de o videoları çekeyim. Ama daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kapatıyorum. Bye bye. Sizleri seviyorum. Abone olun.